Ameliyat sonrası hastanın durumunu sormayan doktor ceza alır mı? Kendinizi bir an için hasta olarak düşünün. Kasık ağrısı şikayetiyle hastaneye gidiyorsunuz ve uzman doktor tetkik sonucunda size kasık fıtığı teşhisi koyup devamında sizi ameliyata alıyor. Operasyon sonrasında sık sık istifra etmeye başlıyorsunuz. Durumu uzmanlara sorduğunuzda size bunun normal olduğu bilgisi veriliyor. Fakat saatler geçtikçe süreç gittikçe kötüleşiyor ve durumunuz hemen anestezi uzmanına bildiriliyor. Uzman da gelip size muhtemelen rahatlatıcı veya anestezinin etkisini sona erdirecek bir iğne yapıyor. Gerçekten de istifra durumunuz biter gibi oluyor ama bu defa da vücudunuz kasılmaya başlıyor. O anda hastanedeki nöbetçi doktor çare olarak sizi başka bir hastaneye sevk ediyor. Nakil aracı diğer hastane için yoldayken de ölüyorsunuz. Ne kadar trajik değil mi? Bu anlattığım durum birebir yaşandı. Aynısı pekala bizim veya sevdiklerimizden birinin başına gelebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kalırsak gerçekten buna sebep olan doktorla ilgili hastasının durumunu sormamış olmasından dolayı suç duyurusunda bulunabilir miyiz? Evet. Çünkü doktor her ne kadar teşhisini doğru koymuşsa ve tedavisini ya da ameliyatını da kusursuz şekilde yerine getirmiş olsa da eğer hastasını ameliyat sonrasındaki süreçte gerekli şekilde takip etmezse ve yapması gereken kontrolleri yapmazsa, yani görevinin gereklerini yapmakta ihmal veya gecikme gösterirse ve bu da hastanın mağduriyetine neden olursa üç aydan bir yıla kadar hapis cezası alabilir. Ayrıca bu durumda doktordan manevi tazminat da talep edebileceğinizi unutmayın. Sonuç olarak yalnızca teşhis ve tedavi yapmak yetmiyor. Hastayı sürecin sonuna kadar takip etmek de şart.